Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu arada ben normalde başlık koymuyorum, yani başlık koymuyorum dedim. Adı yazmıyorum videolarımın altına. <coughs> Ama yani normalde de böyle ilk başta bir bildirim yapmıyordum. Ama bunu da koyacağım arkadaşlar. Aradığınız zaman bulabileceksiniz. Ha, bu arada arkadaşlar şu andaki videomun adı anne kız beden değişimi. Yani o ne demek diye sorarsanız, şimdi annenin ruhu küçük kıza geçiyor. Ve yani evet doğru söyledim. Ee, ondan sonra küçük kızın ruhu da annesine geçiyor. Yani öyle. Bu arada ilk başta minişleri yanlış koymuşum. Tamam. Aa! Ay ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Ay, ay. Ben neden buradayım ya? Ben, benim burada olmamam lazım. Üf, kızımın yatağında. Neyse hazır gelmişken toplayayım. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar şu anda bedenlerinin değiştiklerini anlamıyorlar. Daha anlaşılmadı. Ay hadi geçeyim. Hah, hazırlamış bile kızım. Aa! Ay ne oldu ya? Anne? Kızım? Ee, bedenlerimiz değişmiş. Ya bu nasıl bir talihsiz olay. Bugün de sunumum vardı. Neyse gitmeyeceğim artık. Okuldan da kaytarmış oldum. Hayır, yine de okula gideceksin. Ay. Ay pardon, gitmeyeceksin. Git git git. <laughs> Neyse hadi ben yiyeyim de çok çaktırmayayım şimdi. Yoksa arkadaşlarım. Aa, zaten gitmiyordunuz ki. Evden konuşuyordunuz. Ay demek ki katılacağım. Bu arada arkadaşlar bu bölüm iki. Bundan önce paylaştığım birinci bölüm, bu ikinci bölüm. Ay. Um. Anne her sabah neden aynı şey koyuyorsun? Kızım yapacak bir şey yok. Neyse.
Hadi ben şimdi derse geç kalmayayım. Aa kızım benim seni yemeğim lazım. Tamam ben de arkadan seni konuşturayım, ne dersin? Çok iyi fikir valla. Ben gidip bilgisayarı açayım en iyisi. Ve see you. Ay hızlıca şunu koyayım, hazırlayayım. Kızım hadi hazır. Tamam. Bak burada duruyorum. Burada duruyorum. Bağıracağım orada. Tamam. Biliyorum ben geçeyim de yerleş. Yerleşemedim. Düşüyorum ya sürekli. Ay böyle konuşmam ben. Hadi. Ha, şunu açayım. Bink. Merhaba arkadaşlar. Ay bilgisayarı kırdık kırdık. Neyse çok da önemli değil. Merhaba arkadaşlar. Bu arada şu anda bu konuşuyor ama bundan ses çıkıyormuş gibi duruyor. O yüzden bunu ellemeyeceğim. Merhaba arkadaşlar, merhaba. Ay kızlar ne yapıyorsunuz ya? Merhaba ezikler. Ay süslü bir kere gelmesen ne olacak? Ay vallahi ben dersimi seviyorum. Geleceğimi de özenle bekliyorum. Herhalde hepimiz bekliyoruz. Neyse hadi öğretmen, öğretmen girer. Merhaba çocuklar. Merhaba hocam. Aa, bu arada bugünlük dersimiz iptal edildi. Oo, yupi yupi yupi. Tamam ben çıkıyorum, bay bay. Ay kızlar şimdi süslü bir gitsin de o çakar zaten. Bay bay ezikler. Hah süslü çıktı. Şimdi biz bir güzelce bir konuşalım, tamam mı şimdi? Güzel güzel konuşalım, güzel güzel sohbet edelim. Süslü çok bence yani çok süslü ve saçma. Yani sürekli bize ezikler diyor. Kendisine baksın önce o. Haklısın, haklısın. Ben de sana hak veriyorum. Neyse ya. Saat kaç olmuş? Saat saat yirmi sıfır sıfırdır. Saat yirmi otuzdur. Ay neyse. Bye bye arkadaşlar. Vallahi kapatmam gerek, yoksa daha da konuşurdum.
Kızım sen nasıl böyle konuşuyorsun arkadaşlarına? Dur şunu indirelim. Aa, sürekli düşüyorum. Neyse neyse. Sen neden böyle konuşuyorsun arkadaşlarınla? Ya anne bak, o süslü denilen kız sürekli bizi okulda rahatsız ediyor. Her yerde rahatsız ediyor. Biz ona ufak bir şey yapalım dedik. Ne yapalım dedik. Acımasızlık. Aa, düşüp düşüp duruyorum ulan. Doğru düzgün konuş bir daha. Tamam. Arkadaşlar teşekkürler videomuzu izlediğiniz ve ve zaman harcadığınız için. Şu anda L P S Miniş T V'ye bağlanalım. Arkadaşlar gerçekten çok teşekkürler videomuzu izlediğiniz için. Sizi çok çok öpüyorum. Lütfen like atmayı, bildirimleri açmayı, zile basmayı lütfen unutmayın. Abone olmayı asla unutmayın. Bakalım inşallah yılbaşında bir on abonemiz falan olur. Yani yılbaşında onun için de bir konfeti patlatırım belki. Bilmiyorum işte, belki yılbaşı minişlerim gelir. Ama siz lütfen abone olmayı unutmayın. Ne olur ne olur ne olur. Ay tamam. Bay bay.